Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını dizi oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yepyeni kareleri sizler için getirdik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını dizi oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yepyeni kareleri sizler için getirdik. Umarım videomuzu beğenirsiniz.